Şimdi tabii herkes Icardi kalacak mı gidecek mi diye merak ediyor. Icardi kalacak mı?
Biz de merak <laughs> ediyoruz.
Öyle mi? Kararı o verecek herhalde artık. Yani bu saatten sonra
Tabii ki yani birincisi kendi karar verecek. İkincisi kulübü var. Paris Saint-Germain. Yani onların vereceği, ne kadar isteyecekler, satacaklar mı, satmayacaklar mı? Kendi ailesiyle ne karar verecek? Onun yanında tabii ki birçok farklı şey çıkıyor, konuşuluyor ama yani yakın bir zamanda belli olur diye düşünüyorum. Ya burada benim içimi rahatlatan hoca olarak yani kulübümüzün Icardi ile ilgili ne gerekiyorsa yapmaya hazır olması. Yani bu çok önemli bir şey. Yani bazen dersiniz ki aman yani şöyle olursa almamız zorlaşır ama Galatasaray Kulübü üzerine ne düşerse bunu yapacak. Benim en çok içimi rahatlatan birincisi bu. İkincisi de Icardi'nin buraya olan sevgisi. Yani taraftarımızın ona verdiği değer.
bu Arabistan biraz dengeleri bozuyor ama galiba hocam, değil mi?
Arabistan tabii ki yani bu sene için aslında bizler için bir korkulu rüya oldu. Yani hangi oyuncuya gitseniz aslında şey diyorlar işte Arabistan'dan şu kadarlık teklif var veya işte orayı bekliyoruz veya farklı bir şey bekliyoruz. Yani Arabistan'ı bekleyen oyuncular da var. Yani bugün de Kante anlaştı, işte 100 milyon euroya anlaştı. Yani inanılmaz büyük paralar.
Evet.
Biliyorsunuz bir zaman Çin...
Icardi'ye de 30 milyon euro vermişler hocam. Doğru mu bilmiyorum ama Icardi'ye.
Efendim? Yani konuşuluyor, net bir bilgim yok ama konuşuluyor yüksek maaşlar. Tabii ki yani Icardi biraz daha bence yaşayacağı yer ve bulunacağı ortam da önemli olan bir oyuncu. Yani direkt olarak yani para için Arabistan'a gidecek bir oyuncu değil. O yüzden ümidimiz Türkiye'deki mutluluğuna devam etmesi gerçekten.
Kalması.
Yani biz de çok mutluyduk. Bence lige de bir hava getirdi Icardi.
Tabii.
Yani sadece Galatasaray değil, ligin geneline, ligin marka değerine de bence çok önemli bir katkı sağladı.
Yıldız her zaman hocam ya. Kesin.
O yüzden ne yapıp yapıp kalmasını istiyoruz.
Yani yayına gelmeden sevgili Erden Timur'la konuşuyorduk. O aynı şeyi o da söyledi. Yani büyük oyuncuların hangi takımda oynarsa oynasın ligimizde oynamasının lige kattığı çok büyük bir değer var.
Tabii.
Çok yani şüphesiz.
Ya aslında ben de mesela şimdi daha kolay oyuncu getireceğim. Yani Galatasaray'a işte bu isimleri duyan, işte Zaniolo Galatasaray'a gelmiş 23 yaşında. Yani inanılmaz bir transfer bence.
Tabii.
Yine Erdem Bey orada çok uğraştı. Galatasaray'ın böyle oyuncuları getirebilmesi aslında hem Galatasaray için işini kolaylaştırıyor, hem diğer takımların da işini kolaylaştırıyor. Yani ligdeki oyuncu kalitesinin, kalibresinin artması aslında Fenerbahçe'nin de Beşiktaş'ın da daha çok işini kolaylaştırıyor. Bir dönem bunu Beşiktaş da yapmıştı. Bir dönem Fenerbahçe yine çok önemli isimler getirdi. Bence yine Trabzonspor çok önemli isimler getirdi. Yani bir sene önceki şampiyonlukta yine Hamsik gibi Napoli efsanesinin gelmesi, yine bunlar önemli şeyler.
Tabii.
Yani buna marka değeri için ve ligin kalitesi için buna devam etmek gerekiyor.
Galatasaray'ın şampiyonluktaki başarısını böyle bir pasta gibi düşünürsek, işte sizin çok büyük bir emeğiniz, Sayın Başkan'ın çok büyük bir katkısı, oyuncuların, ekibin.
Evet.
Ama bir yerde şimdi kulaklarını çınlattık, sevgili Erden'in de herhalde bir hakkını teslim etmek lazım değil mi?
Tabii ki, tabii ki yani
Yani bu iş bayağı takım performansının kritik böyle anahtar şeylerinden bir tanesi, işlerinden bir tanesi.
evet. Ya bence orada güzel bir işleyiş oldu aslında. Ya başkanın rolü, başkanın bulunduğu pozisyon, Erdem Bey'e verdiği rol, Erdem Bey'in alıp bize verdiği roller. Yani orada gerçekten herkes rolünü en mükemmel şekilde oynadı diye düşünüyorum. Ama özellikle Erdem Bey için yani transfer anlamında bizim her istediğimiz, tabii ki işleyişimiz de çok iyiydi aslında. Yani scout ekibinin, teknik ekibinin verdiği kararlar, scout ekibiyle birlikte Erdem Bey'in burada gidip aldığı her aslında kendi adına aldığı her ismi bitirmeye yakın olması, ikna kabiliyeti, Galatasaray'ı anlatması, Türkiye'yi anlatması, onlara burada yine birçok şey hazırladı aslında. Yani kitapçık hazırladı, görsel şeyler hazırladı, kataloglar hazırladı, hediyeler gönderdi. Yani birçok yönden onları ikna etmek için her şeyi yaptı. Bu da çok önem kazanıyor tabii ki. O yüzden belki gecesini gündüzüne katmadan çok önemli bir rol üstlendi. Hepimizin de tabii ki ilk senesiydi bu yani Galatasaray'da. Bir de biliyorsun inanılmaz geç başladık. Ben 24 Haziran'da geçen sene imzayı atmıştım.
Evet, tabii.
Ondan sonra transfere başladık. İşte yönetim, başkan yine çok geç gelmişti hepsi. Ve buna rağmen böyle bir takım kurulması da aslında yani ekstra bir başarı oluyor.
Orada nasıl bir işleyiş var? Yani herkesin böyle örnek bu sezonun modeli olarak gösterdiği Erden Timur, Okan Buruk arasında bir nasıl bir çalışma biçimi var? Siz ihtiyaç olunan bölgeyi söylüyorsunuz. Erdem Bey ve ekibi mi çalışıyor yoksa onlar size oyuncu önemi yönüyorlar?
Yok şöyle, bizim tabii bir oyuncu izleme ekibimiz var.
Hı hı.
Burada tabii ki sportif direktörümüz Cenk Ergün var. Oyuncu izleme ekibimiz var. Ayhan Akman burada yine bu anlamda benle direkt olan irtibatta Erdem Bey'le. Yani biz aslında birçok geceyi oturup geçen yaz hep beraber oyuncu seyrederken de geçirdik yani. Hatta unutmuyorum bir akşam Dursun Başkan gelmişti alt kata, biz yukarıda oyuncu seyrediyorduk. Yani ne yapıyorlar demiş, işte oyuncu seyrediyorlar, ben de bir bakayım <laughs> demiş, geldi Dursun Başkan da oradaki ortamımızı gördü falan. Aslında yani orada çok emek var gece geç saatlere kadar.
Kimi seyrediyorsunuz hocam? Yani aldınız birini mi seyrediyorsunuz yoksa?
Vallahi hatırlamıyorum. Yani çok fazla oyuncu seyrettik. Çünkü gelen oyuncuları oyuncu izleme ekibimizin belirlediği. Onun dışında son günler yaklaştıkça daha çok oyuncu görüyorsunuz, seyrediyorsunuz. Onun yanında işleyişimiz aslında yani oyuncu izleme ekibi Benim teknik ekibimin birlikte verdiği kararlar. Burada Erdem Bey de hep içimizde oldu zaten. Yani biz o kararları alıp ona vermedik. Yani hep birlikte aldık.
Birlikte aldınız kararı.
Hangi bölge nereye alalım, işte nasıl bir tipleme, hocanın istediği tipleme. Yani mesela Torreira benim için çok önemliydi oynatacağım oyunda. Ve ilk listemdeki ilk isim oydu. Belli bir süreden sonra Torreira transferini bitirdik. Yani onunla önce bir video call yaptık. Daha sonra Erdem Bey gitti, görüştü ve doğru bir şekilde bitirdik. Yani bu benim için aslında çok önemli, kritik bir yerdi. Onu net bir şekilde bitirdik. Onun dışında yaptığımız diğer transferler, son gün transferi çok fazla yaptık aslında.
Evet. Ama onlar da çok yani hedefe odaklı yani.
Yani Icardi sonlara doğru geldi. Rashica, yine Yusuf Demir, Matias Ross. Burada hep son dakika transferi oldu. Yani birçok transferi yaptık. Yani doğru bir işleyiş içerisindeyiz. Yani oyuncu izleme ekibinin, teknik adamın belirlediği isimler ve orada bir kişi de gerçekten buna net bir şekilde gelip kulüplerle ilişkiler çok önemli. Yani birçok kulübü aslında yani özellikle bu sene daha çok kulüplerle ilişkilerimiz arttı. Yani Erdem Bey bu anlamda da gidip bütün kulüplerle görüştü. Özellikle Premier Lig'den çok fazla oyuncusu olan kulüplerden oyuncu almanız çok fazla.
Evet.
Mesela hani Chelsea gibi küme düşen takımlar var. Oradan yine çıkabilecek oyuncular oluyor. Yani birçok takımla bu iletişim doğru bir şekilde kurulduktan sonra Türkiye'ye geldikte sizi ziyaret edenler de oluyor burada. Yani kulübe gelenler, yine Erdem Bey'le görüşenler. Yani bu işleyişimiz iyi. Yani burada da yine hedefimiz bu sene de aynı şekilde aynı başarıyı yakalamak.
Galatasaray'ın transfer listesinde Chelsea'den oyuncu var mı hocam?
<laughs> Chelsea'den hepsi var <laughs> dermişim. Chelsea'de çok fazla oyuncu var. Ve yani isteyeceğiniz çok fazla oyuncu var oradan yani ama yani birçok oyuncu yani orada yani birçok oyuncuyu sayabiliriz orada az süre almış.
O Hakim Ziyech falan isimleri geçiyor.
Ama burada önemli olan oyuncuların burayı tercih etmesi.
Biz istiyoruz da oyuncular istiyor mu o mu sorun?
Yani tercih etmek önemli bir şey. Bazısı şöyle düşünüyor. Yani ben Premier Lig'de kalayım, burada devam edeyim. Şimdi tabii ki Suudi Arabistan çıktı.
Para.
Yani para ne kadar alırım? Yani şimdi şu anda hepsinin gözü, herkesin gözü bir şekilde Suudi Arabistan'da yani o oradan alacakları paralarda.
Dramatik paralar.
Ama tabii ki fırsat transferleri çıkacak. Şu an en yüksek aslında paranın en çok istendiği dönemdeyiz. Yani hem kulüpler bazında hem oyuncu bazında.
Tabii.
Yani bu dönemde oyuncu almak biraz daha maliyetli. İşte bekledikçe bazen oyuncu kaçıyor. Bazen istediğiniz oyuncu başka takıma gidiyor. Bu tür şeyler de yaşıyorsunuz. Ama biraz bekleyince iyi oyuncular bulabiliyorsunuz. Son haftaya bekleyince biraz daha sürprizli oluyor. Yani Bizim Zaniolo transferi gibi, yani son hafta bakıyorsunuz Avrupa kapanıyor, ligler kapanıyor.
Tabii. Müthiş bir transferdi.
Tek seçenek Türkiye kalıyor. Burada da oyuncu alma şansınız var. Ama o da tabii ki şans işi, oraya da bazen bırakmak istemiyorsunuz. Transfer zor iş yani. Dışarıdan böyle çok kolaymış gibi geliyor.
Zor zor. Çok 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 zor iş.
Sen çok iyi biliyorsun. Yani bir transferi yapmak bile çok zor. Yani hem kulübü hem oyuncuyu aynı şekilde ikna etmek çok zor.
İnanılmaz. Tabii.